Merhaba, programa hoş geldiniz. Dünyanın en zor işlerinden bir tanesi sanıyorum siyaseti din üzerinden tartışmak. Ama maalesef hala 21. yüzyılda siyaset din üzerinden tartışılıyor. Din üzerinden derken bunda Avrupa ülkelerini kastetmiyorum. Amerika'da evangelistlerin ciddi bir baskısı var şu anda Trump üzerinde. Trump da bunu hem kullanıyor hem faydalanıyor aynı zamanda. Ama esas Orta Doğu'ya baktığımızda, İslamiyet dünyası, İslam dünyasına baktığımızda siyaseti din üzerinden tartışıyoruz. Bu sadece Türkiye için geçerli değil, belki de en az Türkiye için de eskiden laik olduğunu zannediyordu. İnsanların, ben hep söylerim, Türkiye nüfusunun ciddi bir kısmı farkında olmadan deist diye. Ama yavaş yavaş Erdoğan'la beraber, Kenan Evren'in 12 Eylül darbesiyle beraber başlayan o sistem iyice Türkiye'yi de bütün siyaseti din üzerinden tartışır noktaya getirdi. Erbakan döneminde de vardı ama Erbakan döneminin Erbakan'ın çok ciddi bir siyaseten ağırlığı var mıydı diye sorarsak hayır, pek fazla yoktu. Yani evet, hem CHP ile koalisyon yaptı hem Adalet Partisi ile koalisyon yaptı ama söylemlerde kalıyordu. Pratiğe dönüştürme gücü yoktu. Tek yaptığı neydi? Kuru yemişçilerden içki satışını yasakladı mesela. O da yani çok sorun olmadı Türkiye'de. Ama o kendi açısından zaferdi. Şimdi bunu niye anlatıyorum? Reel politikayı, günlük politikayı siyasetin içine soktuğunuzda başka bir sonuca ya da analize gidiyorsunuz. O politikanın içerisine din girdiğinde başka bir konuma geliyorsunuz. Halkı da kandırabiliyorsunuz, esir de olabiliyorsunuz. Kendi içinizde bir takım tartışmalar da yapabiliyorsunuz. Din içerisindeki tartışmalar ya da işte gruplardan dolayı. Dün izlediniz mi bilmiyorum Trump'ın o garip şeyini. Yani garip şeyine, garip sunumunu, işte şu lideri de şundan seviyorum. Esasında sevmediklerimi de seviyorum. Böyle sevmesem de sever gibi yapıyorum. Sert ama ne yapayım dediğimi yapıyor. Erdoğan için en güzel söylenen bu. Yani bunu tam olarak söylemedi ama örneğini veriyor. Bunu tanır mısınız diyor. Çok sert bir adam diyor. Bir telefon açtım diyor, bana Rahibi Brunson'ı gönderdi diyor. O kadar sert yani diyor. Ama esas mesele bu değil.
Dünkü toplantıya baktığımızda Trump ne diyor? Zengin ülkeler, zengin ülkeler işte. O bu öyle bir zengin ki bunun işte paçasından dolar akıyor, altın akıyor, petrol akıyor falan filan. Tabii o zengin ülkeler içerisinde dünyada enflasyonu en yüksek olan <laughs> Türkiye'de de var. Alım gücü en düşük ülkelerden bir tanesi olan Türkiye'de var. Irak'ta var mesela yani. Ermenistan var. Ermenistan ne kadar zengin bilemiyorum. Buna benzer çok ülkeler var. Müslüman ülkeler içerisinde zengin olan ülkeler var ama zenginliğini kendisi yönetemeyen ülkeler diye anlatıyorum ben bunları. Yani sen çıkarttığın petrolü kendin işletemiyorsan onu işte ne bileyim ben British Petrol'e, Shell'e, Carta, Curta veriyorsan orada bir sorun var demektir. Bunu niye anlattım? Çünkü esasında Hristiyan ülkelerin ya da İslamiyet'le bağlantısı olmayan ülkelerin Müslüman ülkeleri teslim aldıklarını görüyoruz. Teslim alınmışlar. Çünkü din üzerinden tartıştıklarında yeteri kadar doğru analiz yapamadıkları için ve oraya da göbekten bağlı oldukları için ekonomik anlamda teslim alınmış durumdalar. Amerika ile İsrail beraber Gazze'yi hallaç pamuğu gibi atmışlar. Adını bilmediğim silahları gönderdim. Bakın ne hale geldi. Vay vahşi adam falan filan. Sıkıştığında benden hep silah aldı. Sıkıştığında benden para aldı. Verdim, verdim, verdim. Bu hale getirdik. Şimdi zengin ülkeler, bakın yanımda oturuyor Erdoğan. Sert drama severim. Öbürü işte Katar'dır ya da Birleşik Arap Emirlikleri'dir. Bir de darbeci, general, siyasetçi, Cumhurbaşkanı Mısır'dır. Hadi sizin başkanlığınızda imzalayın şunu. Bizim yaptığımız katliamı temize çıkartın. Netanyahu'yu da temize çıkartın. Silah veren Trump'ı yani beni de temize çıkartın. Bakın ben ne iyi bir çocuğum. Dün biz teslim alındık. Neden? Çünkü dünyanın terörist saydığı ülkeleri finanse eden, onlara silah veren, onları eğiten, IŞİD'i de Hamas'ı da her tarafı Sadat diye bir şirket kurup onun üzerinden askeriyeden yapamayınca onun üzerinden eğiten Türkiye. Esasında Batı çok uyanık bir şey yapıyor. Yani IŞİD'i desteklediğini biliyor. IŞİD'i de kendi bir çaktırmadan kurmuş. Atıyorum Irak'ta Saddam Hüseyin'i devirerek IŞİD oradan çıkmış. IŞİD'in çıktığı yer esas Saddam'ın güvenlik grubunun içerisinden çıkan grup. Usame Bin Laden'i desteklemiş Rus Sovyetler Birliği'ne karşı, öbürünü şuradan şuraya karşı desteklemiş, silahlarını vermiş falan filan. Sen de onları desteklemişsin ve hala destekliyorsun. Anayasanın bilmem kaçıncı madde, üçüncü ya da dördüncü madde, ikinci maddesi Türkiye laiktir, laik kalacak olmasına rağmen şimdi onların yaptığı pisliği temizlemek için barış anlaşmasını yapmışsın. Neymiş? Netanyahu'nun gelmesine karşıymışsın. Peki bu işi kim yaptı? Netanyahu yaptı. Barış anlaşmasında Netanyahu'nun niye imzası yok? Bu iş kime karşı yapıldı ve bu anlaşma kim için yapılıyor? Hamas ya da Filistin için. O zaman Abbas'ın ya da Hamas'ın niye imzası yok? Netanyahu'nun imzası olmasın ve gelmesin, böyle bir toplantıda bulunmasın diye Hamas da o toplantıda yok. Peki Hamas adına 20 tane ülke hangi hakla böyle bir karara imza atıyorsunuz? Ha, diyeceksiniz ki Hamas'ın itiraz edecek halim var. Hamas itiraz. Dün ne oldu? Dün İsrail adına Trump imzaladı. Hamas adına Katar'la Türkiye imzaladı. Öyle söylüyorlar çünkü Katar'la Türkiye sorumlu diyorlar, garantör ülke. Peki Mısır ne iş yapıyor orada? Mısır da garantör ülke değil mi? Bu baş garantör ülke mi? Bir türlü vali olamadı mı? Esasında ben söylemiştim, kaymakam oldu oraya, vali olamadı diye. Çünkü darbeci generali oraya vali yaptılar. Tony Blair olacaktı ama Tony Blair'e karşı çıkıyorlar. Onun yerine esas baş valiyi başka birisi olabilir. Kim olur bilemiyorum. Böyle komik bir toplantı yapıldı. Trump'ın hiçbir konuşmasında siz savaşla ilgili, Orta Doğu'yla ilgili, Filistin devletiyle ilgili, Filistin Kurtuluş Örgütü'yle ilgili hiçbir cümle duydunuz mu? Hayır. Yeni tayin olmuş ilkokul öğretmeni gibi ki onlardan da ilk başta ciddi profesyonel davrananlar çıkabilir ama gene de bir acemiliktir. Her meslektedir acemilik yani. İlk gazeteciliğe başladığımda siyaseten önemli insanlara soru sorarken ilk heyecanımın nasıl olduğunu hiç anımsamak bile istemiyorum. O yüzden her meslekte olabilir. Ama aceminin de acemisi bir ilkokul öğretmeni gibi ki emekliliği çoktan gelmiş bir Trump. Kalk çocuğum, sen adın neydi? Ha, baba bunu çok seviyorum. Böyle bir toplantı yapıldı. İkinci toplantı başladı gene arkasını dönüyor. Ha sen. Ve ne oldu biliyor musunuz? Çok komik bir şekilde Trump oraya dikildi, dineldi. Herkes teker teker gelip fotoğraf çektirdi. Hani artistlerle olur ya, sinemacılarla, tiyatrocularla, şarkıcılarla benden bir fotoğraf çektirir misin? Ya bu kadar profesyonel dünyada, siyasetin uçtuğu bir dünyada böyle bir şeyi niye yaptılar kim bilmiyorum. Kimin aklından çıktı onu da bilmiyorum. Ama önceki programda da 3 dakikalıkta söylediğim gibi herkes Trump'la orada 1 dakika 30 saniye 20 saniye bir şeyler konuştular. Birbirlerinden şakalaştılar, ettiler falan filan. Bir tek Erdoğan hiçbir şey anlamıyorum ben, ne yapacağım burada deyip Trump dedi ki çağır o kızı. Belki de sağlığın nasıl dedi. Belki de memnun musun dedi. O kadarını bile anlamayan adama çevirmen geldi. Hristiyan dünyası ya da bilim dünyasıyla uğraşan dünya, bilime uzak İslam dünyasını teslim almış.
durumda. Bu yüzyılların getirdiği bir birikimin sonucu bu şekilde. Sen benden yarışamayacak haldesin diyor. Ben ne dersem onu yap. Ben yıkarım sonra sen orayı tamir edeceksin diyor. Müteahhiti senden göndereceğim diyor. Fransa orada diyor ki ben diyor çok büyük bir dünya çapında şirketim var. O binaların betonunu ben göndereceğim diyor. Sen eleman göndereceksin. Böyle bir şey. Yani öbürü diyor ki ben diyor oraya bir nükleer santral yapacağım. Elektrik santrali yapacağım. Şunu yapacağım. Elektriğini sağlayacağım. Ama eleman olarak sen çalışacaksın. Ben şimdi ne bileyim ben Fransa'dan, Almanya'dan çalışacak Alman, Fransız işçi getiremem. Oraya sen yapacaksın. O molozlar taşınacak. %80'i bitmiş bir yere insanlar geri dönüyor ve bunun adı zafer olarak adlandırılıyor. Ve ciddi bir şekilde dalga geçer gibi, müsamereye kaldırılmışlar gibi orada oturuyorlar. Evet, programın sonuna geldik. Bir dahaki programda görüşmek üzere.